Para, modern dünyanın en güçlü araçlarından biridir. Yaşam kalitesini artırabilir, fırsatlar sunabilir ve bireye özgürlük sağlayabilir. Ancak, Stoacı felsefeye göre para, ne bir amaç ne de mutluluğun anahtarıdır. Onlara göre gerçek zenginlik, dış etkenlere bağlı olmayan içsel bir dinginlikte yatar. Bu yazı, Stoacılığın paraya bakışını, günümüz dünyasındaki yansımalarını ve bireyin bu araçla nasıl bir ilişki kurması gerektiğini incelemektedir. 1. Stoacılık nedir? Stoacılık, M. 3. yüzyılda Zenon tarafından kurulmuş, Roma döneminde Epiktetos, Seneca ve Marcus Aurelius gibi düşünürlerle gelişmiş bir felsefe okuludur. Stoacılar, erdemli yaşamanın insanın en yüksek amacı olduğunu savunur. Dışsal durumlar, para, statü, şöhret, sağlık, ne iyi ne de kötüdür, çünkü onlar bizim kontrolümüz dışında gelişir. Önemli olan, bu durumlar karşısındaki tutumumuzdur. İkinci, para neyi temsil eder? Para, Stoacılar için bir tercih edilen ilgisizlik, preferred indifference nesnesidir. Yani, tercih edilir ama mutluluğun ya da erdemin kaynağı değildir. Stoacı bakış açısına göre paraya sahip olmak iyidir ama onsuz da mutlu bir yaşam mümkündür. Epiktetos şöyle der: Zenginlik, iyi bir insanı daha iyi yapmaz. Kötü bir insanı da daha kötü yapmaz. Zenginlik sadece bir araçtır, amaç değil. Para, doğası gereği tarafsızdır. Onunla ne yaptığınız, nasıl bir insan olduğunuzu yansıtır. Üçüncü, paranın getirdiği tehlikeler. Stoacılara göre para, tutkuları ve bağımlılıkları besleyerek insanı özgürlükten uzaklaştırabilir. Para kazanma arzusu, bireyi erdemsiz davranışlara itebilir, açgözlülük, kıskançlık, korku, kontrol takıntısı. Seneca, zengin olmasına rağmen sık sık servetle olan ilişkisini sorgulamıştır. Bir mektubunda şöyle der: Zenginliğin seni sahip olmaması için, senin ona sahip olman gerekir. Yani mesele zengin olmak değil, zenginliğe esir olmamaktır. Paraya bağımlı hale gelmek, Stoacı özgürlük anlayışının tam tersidir. Dördüncü, Stoacı zenginlik anlayışı. Stoacılığın ideal insanı olan bilge, dışsal zenginliğe değil, içsel yeterliliğe, autarkiye sahiptir. Bu kişi, başına ne gelirse gelsin mutlu kalabilir çünkü mutluluğunu kontrol edemeyeceği şeylere bağlamamıştır. Marcus Aurelius, Kendime Düşünceler adlı eserinde şöyle yazar: Sana verilenler yeterlidir. Ruhuna uygun yaşa. Sahip olduklarınla yetinmeyi bil. Bu düşünce, bugünün tüketim çılgınlığına karşı güçlü bir panzehirdir.
Reklamlar, sosyal medya ve toplum, bize sürekli daha fazlasına ihtiyacımız olduğunu söylerken stoacılık, daha azla daha çok insan olmak gerektiğini savunur. 5. Günümüz dünyasında stoacılık ve para. Modern dünyada para hayatta kalmak için bir zorunluluk gibi görünse de, stoacılık bize onunla sağlıklı bir ilişki kurmayı öğretebilir. Minimalizm, stoacı düşünce, gereksiz harcamalardan kaçınmayı, sade yaşamı teşvik eder. Kendi değerini parayla ölçmeme, bugün birçok insan net servetiyle ölçülür. Stoacılık ise karakteri, sabrı, cesareti ve öz denetimi ölçüt alır. Finansal bağımsızlık için erdemli davranmak, stoacı biri, kazanmak için yalan söylemez, başkalarını sömürmez. Erdemli yoldan kazanılan para hem bereketlidir hem de iç huzuru bozmaz. 6. Stoacı tavsiyelerle paraya yaklaşmak. A. Sahip olmadan da mutlu olmayı bilmek. Bunu kaybedersem mahvolurum demek stoacı bakışa terstir. Bir şeyin yokluğu seni mahvedebiliyorsa, zaten onun kölesi olmuşsundur. B. Parayı erdem için kullanmak. A. Yardım etmek, bilgiye ulaşmak, başkalarını desteklemek gibi erdemli amaçlar için kullanılabilir. Marcus Aurelius'un ifadesiyle, doğa sana ne verdiyse, başkaları için de kullan. C. Kaybı önceden düşünmek, premeditati malorum. Stoacılar, kötü senaryoları önceden hayal ederek ruhlarını güçlendirir. Paramı kaybedersem ne olur sorusu, zihinsel bir dayanıklılık yaratır. 7. Gerçek zenginlik, huzurlu bir ruh. Stoacılar için en büyük zenginlik, içsel sükunettir, ataraxia. Bu sükunet, kişinin olaylara verdiği tepkilerin kontrolüyle sağlanır. Sahip olduklarını kaybetmekten korkmayan, azla yetinebilen ve iç dünyasında dengede olan biri, stoacılığın gözünde milyarlarca paraya sahip olandan daha zengindir. Sonuç, para ama amaçsız değil. Stoacılık, parayı şeytanlaştırmaz. Onu araç olarak görür ama efendi olarak görmez. Bugünün dünyasında da bu anlayış oldukça değerlidir. Para kazan, ancak onun seni şekillendirmesine izin verme. Daha çok kazanmak için değil, daha erdemli yaşamak için çabala. Sahip olduklarını kaybetmeye hazır ol, çünkü gerçek servet, senin kim olduğundur, neyin değil.